İyi akşamlar sayın seyirciler. Yaşayan günümüz edebiyatını olaylarıyla, ürünleriyle, ödülleriyle, tartışmalarıyla yansıtmaya çalışan, eserleriyle ölümsüzleşen nice değerli yazarımızı ölüm ve doğum yıl dönümlerinde anmayı amaçlayan Yaşayan Edebiyat programımıza, on beş yıl önce yitirdiğimiz Peyami Safa'nın düşünce ve roman dünyasını tanıtmaya çalışarak başlıyoruz.
Aramızda müfritler müstesna, hepimiz hem doğulu hem de batılıyız. Doğu-batı sentezi bizim, yani bütün insanların tarih ve ruh yapısı, kaderimizdir. Doğuyla batı arasındaki mücadele her insanın kendi nefsiyle mücadelesine benzer. Bunların sentezi, insanın var olmak için muhtaç olduğu vahdetin ifadesidir. İnsan bütünlüğünü ve tamlığını ancak bu sentezde bulabilir.
Uygarlık değişiminin yarattığı denge arayışını konu edinen eserlerinde hem kendisinin hem toplumumuzun meseleleri vardır. Psikolojik çözümlemelere öncelik tanıyan bu kitaplarda otobiyografik unsurlar kadar güncel tartışmaların odak noktalarını da buluruz. Romanlarında çağının dengesiz sarsıntılarını yaşayan kişileri kahraman yaparak belli bir dönemin hesaplaşmasına girmeyi dener. Bir tahlil romancısıdır. Bilinç ile bilinçaltını araştırır. Maddi manevi acı dolu hayatları, hasta beden ve ruhları, ahlak bunalımlarını, kişi toplum çatışmalarını, vicdan azaplarını, günah, hayasızlık, kopmuşluk, işe yaramazlık, yalnızlık duygularını, ön sezileri, ruh hastalıklarını konu edinir. İlk büyük hikayesi Gençliğimiz bin dokuz yüz yirmi ikide, ilk romanı Sözde Kızlar bin dokuz yüz yirmi üçte yayımlanır. Peyami Safa, Sözde Kızlar için şöyle diyor. Sözde Kızlar'ı kendime ve başkalarına hiçbir şey ispat etmemek için sırf geçinme kaygısıyla yazdım. Sonra Mahşer ve Canan, yarı hayatı kazanma zorunluluğu, yarı da henüz oluşmaya başlayan edebi isteklerle yazılır. Bir Akşamdı ve Şimşek, romancının geçim derdi için yazdıklarında Server Bedi adını kullandıktan sonra doğrudan edebi kaygılarla kaleme aldığı ilk romanlar olur. dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda ruhi olayların dış dünya ile olan sıkı ilişkilerinin mekanizmasını tasvir ederek dış gözlemden onunla bağımlı iç yansımalara geçer. Dengesiz ve acı çeken kişiliklerin tabiat ve eşya ortasındaki davranış atmosferini anlatırken gerçekçi gözlemin başarılı örneklerini verir. Fatih Harbiye'de Tanzimat'tan sonra ortaya çıkan en büyük toplum sorununu, Doğu-Batı çelişkisinin Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki gelişmelerini, hızlanan temposu arasında henüz bir senteze varamayan, durulup iç huzuruna kavuşmayan bir devrin insanlarını anlatır.
bin dokuz yüz otuz üçte yayınlanan Bir Tereddüdün romanında savaşlardan sonra meydana çıkan derin hüsranlar, toplum değerlerinin altüst oluşu, moral kargaşalıklar, bezginlikler, sanat çevrelerindeki bohem yaşayış, yine doğu-batı çelişkisinde zebun insanların sallantısı tasvir edilir. Biz insanlarda dört yıl kadar süren öğretmenlik hayatının izlenimlerini, mütareke devrinin acılarını yansıtır. Matmazel Noralya'nın koltuğunda İstanbul kibar ve seçkin çevrelerinin çürümeye yönelen yaşayışları, aşağılık çapkınlar, isterili kadınlar, bu çevrelere düşmüş genç kızları bataktan kurtarmaya yönelen delikanlılar anlatılmaktadır. Ayrıca bütün bu temler ve kişiler arasında meselelerin tartışmasını yapan, hasta tiplerin bilinçaltlarını kurcalayan, toplum meselelerinin yorumlarını yapan çözümleyici yorumcu, yani Peyami Safa'nın kendisi bulunmaktadır. Ve işte son romanı Yalnızız'da Peyami Safa yine çağın, günümüz Türkiye'sinin temel sancılarından birine, ahlak suçlarına neşterini vurmaktadır. İşte yine İstanbul, işte yine köşkler, yalılar, işte yine yolunu şaşırmış insanlar. İnanç ve fikir bunalımına katlanamayarak intihara, kötü yola veya sonu meçhul serüvenlere sürüklenen insanlar anlatılmaktadır. Sizler için Yalnızız romanından kısa bir bölümü canlandıracağız.
Çok geç kaldım. Sinemaya gittiğimi söyleyemem. Yalnız gittiğime inanmazlar. Sinemadan çıkar çıkmaz eve gitmeliydim. Ama o oda, o pis divan... Dört duvar arasında herkesin beni seyrettiği vehminden bir türlü kurtulamıyorum. Kendimden iğreniyorum. Vücudumun her tarafı yapış yapış gibi. Birisi beni öldürse dünya düzelir gibi geliyor bana.
Babam adam akıllı hasta galiba. Tahlil yaptırmış mı?
Bugün kanını aldırmış. Yarın akşam belli olacak.
Korkuyorum. Başı çok dönüyormuş. Emine söyledi. Bugün bir doktorla da konuştum. Affetmezmiş bu hastalık. Bugün çıktın mı sen?
Çıkmadım. Çıktım, çıktım.
Nereye gittin?
Sinemaya.
Sinema. Böyle işte hayat. Bazı bazı filozof olmalı insan, filozof. Düşünüyorum da evvela maliye tahsildarı, ondan sonra tahakkuk şefi mi derler ona ne işte öyle bir şey. Güya büyük tüccarlara defter tutma usullerini gösterirmiş de biner lira filan alırmış onlardan. <laughs> Masal, belli bir şey. Vergi kaçakçılığında yardım etmiş onlara ve birdenbire servet yapmış. Çünkü babamın içinde daima bir ekşilik vardır. Hiçbir şeyden tam memnun olmaz. Anladın mı? Çünkü bu konfora layık olmadığını biliyor. Haram para, anladın mı? Haram para. Üre müre hepsi bahane. Babamı zehirleyen kendi de bilmez belki ama bu duygudur işte. Bu, bu haram duygusu. Bu eve ve hepimizin başına bir felaketin, babamın ölümünden daha büyük bir felaketin yaklaştığını seziyorum. İnsan böyle günlerde düşünüyor hayatın manasını. Alelade günlerde her şey vız geliyor insana. Fakat şimdi Allah'ın büyük hesap sorma günleri bunlar. Yaptıklarımızı çekeceğiz Meral Hanım. Nah işte parmağımı ıslatıp çiziyorum. Çekeceğiz. Müthiş günler geliyor.
Sen içtin mi bugün?
Hı. Hakikat, realite hoşuna gitmiyor değil mi? Alış Meral Hanım, alış. Müthiş günler geliyor diyorum sana. Müthiş günler. Bunu bilirsen daha iyi dayanırsın. Yoksa gafil avlanırsın. Müthiş günler.
Bak neden. Ölecek o bir gün. Babam. Benim içim söylüyor. Doktorla konuştum. Dobrayım ben. Kabayım küçük hanım. Fakat çakarım her şeyi. Mesela sen sinemaya mı gittin bugün? Başka yere gitmedin mi sanki? Çakarım diyorum sana ve çekeceksin diyorum sana. Bak şimdi, öfkesiz söylüyorum. Hezeyan ediyorum sanma. Ben bir gün seni öldürebilirim. İnan bana. Bir şeyler var ki halinde kudurtuyor beni, kudurtuyor. Evet, asıl söylemek istediğim şey başkaydı. Ha, ölecek o. Mirasa konacağız, sen ve ben. Azacağız. Sen ver elini Paris, öyle değil mi? Nah sana, işte o zaman senin hayatın tehlikede. Şuradan şuraya kımıldayamazsın. Çünkü ben fena oluyorum be Meral. Vallahi samimi söylüyorum, içime acılar çöküyor seni düşündükçe. Halkın ağzındaki en müthiş küfrü düşün. Ulan senin kız kardeşini diye başlar. Halk, halk efendimiz. Demek ki sen benim şerefimi taşıyorsun. Ulan bunu anlamaz mısın sen be ha? Vallahi üzülüyorum Meral. Ulan siz hep o şey nedir o züppe çaylarda, o terzi salonlarında, Feriha gibi dejenere kızlar arasında namussuzluk yapan kadınların hikayelerini dinlersiniz, kainatı öyle sanırsınız.
Ferhat, sen bugün az buz değil çok içtin galiba.
Yalan mı söylüyorum?
Doğru söylüyorsun. Peki ama niye beni karıştırıyorsun?
Ben kendimi de karıştırıyorum. Çekeceğiz diyorum sana. Çekeceksin demiyorum.
Ferhat!
Ferhat değilim ben, ağzını topla. Ben senin abinim.
Abi, rica ederim.
Ee, içecek, içecek bir şey ver bana Meral. Ee, bir, bir, bir vodka.
Ne istiyorsun, şarap mı? Çok sert abi.
Peki, bir viski. Benimle açık konuşabilir misin?
Tabii.
Arkadaşça konuşacağız. Hiç kızmayacağım. Sualime cevap ver. Samim'e gidecek misin?
Dargınız.
Niye?
Feriha'ya gittiğim için.
Başka bir sebep yok mu?
Vallahi bir şey yok. Hiçbir şey yok. <laughs> Benim hakkımda çok yanlış şeyler düşünüyorsun abi.
Bırak şimdi, ne zaman göreceksin onu?
Düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Peki niye konuşuyorsun onunla? Hı? Sever misin onu?
Bana hislerimi sorma. Ben de bilmiyorum. <laughs> İster inan ister inanma. Onunla arkadaşız. Evlenecek de değiliz.
Bundan sonra ne söylersen söyle anlamam.
<laughs> O zaman senin anlayacağın şekilde söyleyeyim. Fazla mal göz çıkarır mı?
Ha, aşiftelik.
Her şeye en çirkin manasını yapıştırma hemen. Ben genç bir kızım. Bütün imkanlara eşit mesafelerin buluştuğu bir nokta üzerinde durmak istiyorum.
Hay Allah, mühendis misin be mübarek? Nereden bulursun bu lafları? Ha, anladım. Her türlü şansı denemekte hür olmak istiyorsun. Peki Samim'in ne şansı var?
Bir erkek bir erkektir.
Ha, şu mesele. Koleksiyon.
Değil abi. Her erkek benim için kuvvettir. Mutlaka fenalık için mi? Mesela Samim benim için bir destektir. Hiçbir erkeğe güvenmem, yalnız Samim'e güvenirim. Çünkü o büyük seviyor. Kısaca beni herkesten fazla seven o.
Peki senin evlenmeye hiç niyetin yok mu?
<laughs> Var tabii. Fakat ben gündelikçi kız değilim ki evlenmek için evleneyim. Bilirsin, çoluk çocuk sevmem. Hırçın bir kedi benim için daha enteresandır. Kuzum, bana ahlak dersi verme. Peki sen ne zaman evleneceksin? <laughs> Ben kendimi kaybedersem evlenirim.
Ne demek o?
<laughs> Yani başım dönecek kadar seversem. <laughs> Şimdilik yok böyle bir şey.
Ha, şimdilik eğleniyorsun.
Hayır. <laughs> Deniyorum, yokluyorum. <laughs> Daha çok gencim. Acelem ne? Vaktim var.
Deniyorsun, yokluyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi kızım? Daha doğrusu bir emir vereyim mi?
Buyur.
Bir kere bir kalemde tanıdığım bütün bu herkesleri sileceksin.
Abi.
Yo, kızma, tanırım onların hepsini. Bu böyledir işte. Topuna birden sünger çekeceksin. Şimdi söz ver bana. Samim'e gelince git ona. Konuş onunla. Yalnız samimi ol. Şu entrikayı bırak. Çünkü ben anlarım kızım, o senin frenin. Yoksa bayır aşağı tekerleniyorsun. Farkında değilsin belki ama parçalanacaksın. Ahlakın demeyeyim ama kafan bozuk senin, kafan. Anladın mı? Söz veriyor musun bana? Söz veriyor musun?
Peki. Söz abi.
Rahmetli Peyami Safa aziz dostumdu ve üstadımdı. Onunla tanışmamız enteresandır benim için. Ben biraz rüyalarında ve rüyalarıyla yaşayan bir adamım. Bir gece rüyamda görmüştüm. Tabii yazılarını okuyorum, romanlarını okuyorum ve bir tıp talebesiyim. Son sınıfta müzmin bir tıp talebesi. İlaç firmalarında çalışan, imtihanlarını bir türlü verip mezun olamayan bir tıp talebesi. Bir gece rahmetliyi rüyamda gördüm. Ömrümde görmemişim ve gençlik çağına ait resimleri ancak e, rastlayıp görmüşüm.
Bir gün Eminönü'nde yürürken yolda rastladım. Çok heyecanlandım fakat utandım, gidip yanına konuşamadım tabii. Aradan birkaç gün geçti, Babıali'de rastladım. Bir kırtasiyeci dükkanına girip galiba kalem alıyordu. Ben de bir şey almak bahanesiyle girdim. Bir punduna getirip kendimi takdim ettim. Büyük alaka gösterdi. Çok sevdiğim bir mesleğe mensupsunuz, tıp talebesisiniz dedi. İltifat etti bana. Ve bir buçuk ay sonra, bir öğleden sonra saat beşte Teşvikiye'deki evinde bana bir randevu verdi. Evinde beni bekliyordu. Bir batılı ölçüleri içinde fevkalade titiz, medeni bir adam. Randevularına sadık. Ben de ona layık olmaya çalıştım. Tabii o zamanlar meçhul bir tıp talebesiydim. Bir aşkın nekahatindeydim. Ve Yalnız romanındaki bir tema bana çok tesir etmişti. Hatta onu o kadar çok tekrarlamıştım ki bir gün artık yeter dedi Recep Bey, ben de ezberledim yazdıklarım dedi. Şöyle bir şeydir. Zengin bir hayal içinde meçhul daima malumun en korkunç rakibidir. Ben malumum. Yani sayısız imkanlar arasında gerçekleşmiş ve donmuş bir imkanım. Ben bir şeyim. Meçhul her şeydir. Fakat unutma ki ben varım, meçhul yoktur. O sadece olabilir fakat olmayabilir de. Ben bir realiteyim, o bir imkandır. Bu farkı anlamayan bir aşka sen beni inandıramazsın. Sevdiğim kıza bir türlü evlenme teklif edemiyordum çünkü ne olacağım belli değildi. O halet içinde biraz Ferit, biraz yalnızlıktaki samim karışımı bir e, identifikasyon havasında dostluğumuz yerleşti. Ondan sonra dizinin dibinde bir mürit gibi ondan çok şey öğrendim. Evvela düşünmeyi öğrendim. Ehem mühim farkı bir mesele ele alınırken nasıl e, dikkatle, titizce gözetilir. Tedailere saplanmaksızın bir konunun kendi çerçevesi içinde derinliğine mütalası nasıl yapılır? Hep perişan bir şark kafası onun tenkit ettiği düşünüş tarzını temsil ederdi. Derdi ki bir meseleyi ele aldığı zaman insan namütenahi meselelere bir takım tedailerle e, gidebilir. Bütün sorun kendi çerçevesi içinde meseleyi ele alıp bir hükme varabilmektedir. Nitekim yazılarında, fikri yazılarında e, Peyami Safa'nın bir fikir çerçevesi çizdiğini ve daima disiplinli bir e, mantık ve muhakeme yürüttüğünü görüyoruz. Necip Fazıl'a sormuşlar Peyami Safa'yı tanır mısın diye, cevap vermiş, tanırım, Server Bedi'nin evinde yatar kalkar diye. Hakikaten ilk zamanlar Server Bedi müstahar ismiyle yazdığı edebi kıymeti düşük, para kazanmak için hazırlanan eserlerle Peyami Safa'yı beslemiştir. Fakat sonra son Server Bedi romanında görüyoruz ki Server Bedi de Peyami Safa'laşmış, aynı üslupla konuşuyorlar. Bir mütefekkir Peyami Safa var, bir de günlük gazetelerde fıkralar yazan, politikaya karışan Peyami Safa var. Bunlar şüphesiz iç içedir, aynı şahsiyeti temsil etmektedir. Fakat ayrı dünyaların mücadelelerini vermektedirler. Bunları birbirine karıştırmamak da lazım.
Romancı Peyami Safa olarak mütefekkir tarafı iç içe girdiği için Anatole France'a benzetilebilir fakat Anatole France romanının temasını, roman muharrirlerinin, romandaki şahısların konuşmasını bir tarafa bırakır, felsefi mütalalara geçer. Peyami Safa böyle yapmazdı. Yerinde roman kahramanı fikirlerini söyler. Roman kahramanının ağzından da biz Peyami Safa'yı dinleriz. Aldous Huxley'e benzetmek kabil fakat Aldous Huxley, Huxley e, mütefekkir tarafı ağır basan bir e, romancı. Romancı olarak zayıf. Halbuki Peyami Safa teknik olarak da, üslup olarak da mükemmel bir edebiyatçı ve romancıdır. Fikir yazılarına gelince bunların aynı şema etrafında toplandığını görüyoruz. Milliyetçi, ruhçu ve insancı bir görüş. Bir yazısında şöyle özetler, ana hatlarını vereyim. Hani tasavvufta fena fillah olmak diye bir mefhum vardır. Allah'ın varlığında kendi benliğini, kendi benini yok etmek. Bunu bir üst kademenin emrinde olmak şeklinde alırsak der Peyami Safa, insan evvela fena fil aile, aile olur. Yani ailesi uğruna her şeyini feda eder. Sonra fena fil millet olur. Yani şehit olur, canını verebilir. Sonra fena fil beşeriyet olur. Beşeriyet için her şeyini yapabilir, her şeyi yapabilir, her şeyi feda edebilir. Sonra fena fillah olur der. Irkçı değildi fakat bir soya mensubiyet şuuru içinde ırkçılığı anlardı. Milliyetçiliği de borne, şoven bir milliyetçilik değildi. İnsaniyetçiliğe açık, beşer ailesinin bir uzvu telakki ettiği Türk milletinin mensubu olmanın şuur ve gururunun idraki şeklinde bir milliyetçilikti. O devirdeki ırkçı, Turancı akımlar e, biyolojik milliyetçilik anlayışının yanı sıra Peyami Safa'nın bu ispiritualist tutumu biz o devrin gençleri üzerinde çok yapıcı bir rol oynamıştır. Mümindi, Allah'a inanırdı, hem de nasıl inanmam, bal gibi inanırım diye cevap verecek şekilde ruha inanırdı, öbür aleme inanırdı ve bunların ilmi felsefi temellerini araştırırdı. İşte şimdi es- eskiden para metafisik denen, şimdi parapsikoloji adı altında Sovyet Rusya dahil Batı'da birçok üniversitede kurulan araştırma sahasına derin bir merakı vardı. Ben de zaten tıp talebeliğimde hipnotizma, ispiritizma falan diye bu konulara girdiğim için, hummalı bir tecessüsüm bulunduğu için bu konularda ondan çok şey öğrendim. Kitaplar aldım, meseleleri tartıştık. Muvazeneli bir psikiyatr olmamı Peyami Safa'ya borçluyum. O da bana bu bakımdan, bilhassa psikosomatik tıp anlayışı bakımından hocalık etmiştir. Ondan yeni yetişmekte olan gençlerimizin de basılmalı, basılmakta olduklarını memnuniyetle gördüğüm eserlerini okuyarak öğrenecekleri çok şey vardır. Nur içinde yatsın. Ruhu şad olsun.
Benim şuurum bir facia atmosferi içinde doğdu. Ben iki yaşındayken babam ve kardeşim Sivas'ta on ay içinde öldü. Böyle kısa bir fasılayla hem kocasını hem çocuğunu kaybeden bir kadının hıçkırıkları arasında kendimi bulmaya başladım.
Belki bütün kitaplarımı dolduran bir facia beklemek vehmi ve yaklaşan her ayak sesinde bir tehlike sezmek korkusu böyle bir başlangıcın neticesidir.
Efendim, e, merhum Peyami Safa Bey'le şahsen ilk tanışmamız aşağı yukarı mesleki vesileyle oldu diyebilirim. Refikalarının hastalığı için beni davet etmişti ve hiç unutmam, Milliyet'teki e, bürosunda aziz dostum Recep Doksat vasıtasıyla kendisiyle buluşmuştuk. Bana hanımının hastalığını uzun uzun anlattı. Dinledim ve dinledikten sonra kendisine söylediğim sözü her zaman beraber hatırlar gülüşürdük. Dedim ki ben buraya hasta muayene etmeye değil, bir meslektaşla konsültasyon yapmaya gelmişim. Cidden tıbbi konulara ve bilhassa psikiyatri ve psikoloji mevzularına derin vukufu vardı ve kendisine rahatça bu konuda her şeyi sorup karşılıklı tartışabilir ve bilgisinden istifade edebilirdik. Böyle kendini yetiştirmiş bir insanın bu kadar